Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Bugün sizlerle Minecraft ücretsiz nasıl indirileceğini göstereceğim. Yani bu Minecraft, yani bakın T-Launcher demiyorum. Tabi o. Tamam da o Minecraft'ta, o da Minecraft'ta. Ben diğerini gösteriyorum. Paralı Minecraft'ı. Bunu ben parasını indirmeyi buldum. Şimdi nasıl yapıyoruz göstereyim. Buradan buraya basıyorsunuz. Windows on için geçer tabii. Buraya Microsoft yazıyorsunuz. Store. Heh. Tabii oturumunuz açık olması lazım. Microsoft oturumunuz. Şu benim açık mesela. Buraya diyorsunuz ki Minecraft. Minecraft diyorsunuz. Heh. Şu tarafa doğru gidiyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Sonra hmm, bakın burada yükle var. Yükle diyorsunuz. Tabii yüklemesi lazım. Kafaydı arkadaşlar, bir dakika. Hı. İndiriliyor arkadaşlar şu an. Minecraft Launcher iniyor. Kafayı ya. Gördüğünüz gibi iniyor arkadaşlar. Minecraft'ımız. Siz ha. Evet. Şimdi açalım. Açalım. Bakalım nasıl bir şey. Evet, Minecraft burada. Tabii anca açılacak. Bakın kuruyor şu an. Yani bunu Microsoft Store'dan ücretsiz indirebilirsiniz. Microsoft Store bunu ücretsiz vermiş nedense artık. Normalde paralı olması lazım. Da neden ücretsiz vermiş ki anlamadım hala. Bu ücretsiz. Peki bu ücretsiz. O zaman Windows on niye ücretsiz değil? Ben onu anlamıyorum burada. Bakın göstereyim mi? Bakın. Tekrar Minecraft diyorum. Bakın. Bakın. Yani burada şunun bak satın al diyor arkadaşlar. Bunu Ücretsiz indirdik. Bunu onların da ücretsiz olması lazım. Belki ilerleyen zamanlarda yap, onu da yaparlar. İnşallah. Tabii ki. Bekleyelim. Biraz bekleyelim. Evet. Bu nasıl bir Minecraft'sa. Anca açılacak galiba. Bekleyelim. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Minecraft. Anca açılıyor galiba. Bekleyelim. Ben şunları bekleyeyim be. Açılana kadar. Hop. Data. Yüzde. Şu. Hadi dur lan. Hangisiydi? Ben <laughs> bayağı yaptım. Gelmedi de. Arkadaş hangi tuştu ya? Bu muydu? Bu muydu? Da, da. Yüzde. Allah. Minecraft bir daha açayım, ekleyin. Allah Allah. Tövbe tövbe. Hmm, tamam. Tamam buldum. Çalıştır. <laughs> Data. Olmaz.
Hı. Nokta Minecraft. Bakalım bir nokta on sekiz. Hmm. Hmm. Sus. Allah Allah, açılmıyor ya. Ya kaç dakika olmuş lan? Kaç dakika mı? Kapatayım şunu ben bir. Allah Allah. Bir dakika. Şuraya bir koysam. Yönetici olarak çalıştır desem. Neyse arkadaşlar. Açılmıyor ama bunu çözeceğim ben. Şimdi açıldı mı bilmiyorum. Bu kadar da videomuz. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın.